Hala kayıp vermedi bütün bunlara rağmen. Orov yerde kalmış. Ukrayna bütün bunlara rağmen kayıp vermiyor. Ama bir oyuncuları şimdi yerde, ikinci bir bomba geldi ve skor kaydediliyor burada. Kapriz. Kapriz'i zor anlar bekliyor. Atışlar gitmeye devam ediyor Batten. Kırgızistan kale gibi sağlam duruyor. Vermiş durumda. Kırgızistan'da yerde kalmış isimler var. Azerbaycan hazırda bekliyor burada. Kırgızistan, Ukrayna bastırıyor. Kırgızistan direniyor. Ukrayna kalabalık geldi. Heaven 7. Azerbaycan bombası. Heaven 7'a epey bir hasar veriyor burada. Heaven 7 içeri girdi. Kırgızistan direnmeye devam ediyor ama Kırgızistan için gerçekten zorlu bir mücadele oluyor burada. Uçarak gelen bir araba var. Uçarak konacaklar üstüne. Arabayla uçtu Ukrayna. Yükseklik avantajı Ukrayna'da. Azerbaycan bu çatışmayı bence geciktirmeli birazcık. Çünkü yükseklik Ukrayna'da, bombalar da çok daha efektif olabilir Ukrayna tarafından atılan bombalar. Hayır. Bir bombayla 3 oyuncuyu düşürüyor burada Azerbaycan takımı. Gerçekten büyük şanssızlık Azerbaycan için, bombalar gelmeye devam ediyor Ukrayna'dan. Çok sıkıntılı bir yer, çok sıkıntılı bir süreç. Bakü'de yerde kaldı. Goat'un atışları var burada. Goat da düştü ve Azerbaycan bir bangasını kaybediyor. Ukrayna bastırıyor burada. Azerbaycan'dan çok az oyuncu ayakta. Rehim'in denemesi, bir oyuncu yerdeydi. Ve Ukrayna galibiyetiyle sonuçlanan bir maç izledik. Azerbaycan'ın üstüne oynamaya çalışıyorlar. Bombalarla Volaz'ı buldular ve bomba sonucunda Volaz'ı da geride bırakmak zorunda kalacak gibi burada Azerbaycan. Geri çekilecek. Geç verilmiş bir karar oldu. Geç kalınmış bir karar oldu. 10x'i de kaybetmek üzere Azerbaycan takımı. Ve burada artık yapılacak hiçbir şey kalmadı. Azerbaycan geri çekilirken çok oyuncu kaybetti. Volaz da düştü. Büyük bir iletişimsizlik var. Azerbaycan'da çok büyük bir iletişimsizlik var. Ve bu iletişimsizlik büyük kayıplara bedel oldu Azerbaycan'a. Bu arada Kırgızistan'a doğru geldi. Ve yüksek araziye baskıyı tekrar deniyor Azerbaycan. Azerbaycan bir bomba, iki kişi yerde, yine çok güzel bombalar atıyorlar ama Ukrayna geliyor. Ukrayna geliyor. Kimseye kalmaz burası. Burası Ukrayna'nın işine yarar.
Ukrayna 3. parti olacak arkadan Azerbaycan'a atışları var Ukrayna'nın. Azerbaycan bakın bir gidiyor bir geri geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Ben anlamadım. Nasıl bir strateji üzerinde çalıştıklarını çözemedim yani. Bu çatışmaların hızlı bitmesi gerekiyordu. Archer. Archer'ın atışı. Bir oyuncu yerde Ukrayna'dan. Fantik geldi, bastırıyor burada Kırgızistan. Kırgızistan'ın geri dönüşü. Astik. Bir önceki maçın misillemesi geliyor burada. Oyunu açtı sonunda. Kırgızistan takımı. Astik yakın mücadele. Kırgızistan'dan bir oyuncu daha yerde burada. One Love'ın etrafında birer birer skorları kaydediyor. Default yerde ve Kırgızistan durumu biraz daha iyileştirdi. Azerbaycan veda etti bu arada. Çok önemli. 2 vs 2 kaldılar. 2'ye karşı 2. Orada yukarıdan One Love'ın desteğine ihtiyacı vardı burada oyuncuların. Alan denize verecek gibi, göle verecek gibi Ukrayna bastırıyor. 1'e karşı 2'de Kırgızistan'ın yapabileceği hiçbir şey yok. Default o aracı patlatabilir. Bu arada dikkat etmesi gerekiyor Azerbaycan'ın. O köprüden geçebileceklerini çok düşünmüyorum. Ve evet, o köprüden geçemediler. Bir Azerbaycan oyuncusu, hatta ikisi de yerde kaldı. Ukrayna kafaya geldi Warlock ile birlikte. Warlock eziliyor, Warlock yerde kalıyor ama Kırgızistan'ın daha çok desteğe ihtiyacı olacak. Çünkü Ukrayna kimseyi geride bırakmamak için oyuncularını burada kaybetmemek için geldi. Alan dışında verilen bir mücadele. İki takım da oyuncularını geride bıraktı orada. Yerde kalan oyuncularını. Daha geldi Kırgızistan üzerine. Ve bir kişi daha yerde kaldı burada. Bir kişi kaldı Kırgızistan. İki kişi kaldı pardon. Bir de arkada var. Kırgızistan'a baskı gelirken şimdi çıktı DBS'le. Seven'ı düşürdüyse de yeterli olmadı. Ukrayna burayı ele geçirdi. Çok zor durumda Ukrayna burada. Eğer o bombayı tuttururlarsa çok güzel bir bomba sonunda geldi. Ve 3 oyuncuyu birden vuruyor o bombalar. Azerbaycan bomba yardımına tutuyor burada. Bombardımana tutuyor. Closery zor durumda Ukrayna. Bir bomba daha çıktı Ukrayna'ya. Çok yakına düşen bir bomba var. Ukrayna için kritik anlar. Bir oyuncu daha yerde. Azerbaycan bastırıyor sonunda. GMT'ler hemen diğer kuvvetlerin yanına geldiler. Kırgızistan hala puan alabilir. Kırgızistan hala alabilir ama 10 saniye ile belki kaçırdı. Bir puan burada Ukrayna'ya gitmek üzere. Bir puan Ukrayna'ya gitmek üzere ve Azerbaycan galibiyeti sonunda geliyor.
Mills yerde, Azerbaycan'dan bir oyuncu yerde. Gerçekten Kırgızistan ve Azerbaycan sürekli sürekli bir çatışma içerisindeler. Bir Azerbaycan oyuncusu daha oyuna veda etti. Biri daha derken hayır, evet. Buraya bastı Kırgızistan ve Azerbaycan'ı burada iki parçaya böldüler. Atışlar olacak. Aracı patlamak üzere bu arada Onyx'in dikkat etmesi gerekiyor Onyx. Onyx'in aracı kritik. Onyx orada yakaladı rakibini ve bir oyuncuyu düşürdüler. Yaxtin'i çektiler Volaz'ın da desteğiyle. Yakında bir araba geldi Onyx'in. Onyx orada bombayla yakalandı ve Papriz düşürülüyor ama Onyx'in yapabileceği bir şey kalmadı. Azerbaycan yukarıda elinden geleni ortaya koyuyor. Elinden geleni ardına bırakmıyor. Ama Ukrayna kalabalık geliyor. Bu kez de Kırgızistan kendini unutturacak. Ama Azerbaycan yüksek arazide başarılı bir oyun ortaya koyuyor. Kırgızistan bomba atacak orada arabanın içinde. Bu arada Kırgızistan rotasyona geldi ama çok oyuncu yerde kaldı Kırgızistan'dan. Spider-Man'e bir bomba, bir molotof atıldı. Spider-Man Rus'un Legolas geldi. Legolas burada bir müfrezeyi parçaladı. Legolas Yoshi ile birlikteler. Arada kalan Ukrayna oldu. Arada kalan Ukrayna oldu. Kırgızistan geliyor. Ukrayna'ya bu maçta puan aldırmamak. Bir kez daha harekete geçiyor bu arada. Ukrayna takımı Azerbaycan bastıracak. Fer'i geride bıraktılar ama. Fer'i geride bıraktılar. Umeyr de suya girdi Azerbaycan'dan. Ve bir oyuncu daha yerde kaldı. Papriz yerde. GMT'den birisi daha atladı. Geride Fer var. Kit kullanıyor Fer. Volaz. Kıyıda kalan bir oyuncu var burada. Suya kapatacak alan bir kez daha. Burada Fletchy, Jodovic. Azerbaycan oyuna veda etti bu arada. Puansız ayrıldı Azerbaycan. Sol taraftaki Fer'i görmedi Jodovic. Görmüş olsa bu maç onların olacaktı. Bu arada Azerbaycan ile Ukrayna arasında mücadele başladı. Striker yine düştü orada. Evet, yani ne oluyor burada böyle? Heaven 7 bir skor çekiyor orada. Sol tarafta Percy QWERTY ile mücadele verecek ve evet.
Ve iki oyuncularını da saf dışı bıraktılar Kırgızistan'ın. Kırgızistan Azerbaycan'a kafa atmaya geldi mesela şimdi. Merak ediyorum neden? Atışlar gelmeye devam etti. Miles yerde. Luna geldi. Luna bir oyuncu daha yerde. Luna da yerde. Azerbaycan burada göz açtırmadı Kırgızistan'a. Ukrayna planörle uçuyor. Ukrayna atışlar gelmeye devam etti. Warlock üzerine gelen baskı var. Ukrayna'dan bir oyuncu vuruldu burada planörde. Ve Batten yerde inişini sağladı başarıyla. Azerbaycan oyuncuları yerde. Azerbaycan'a baskı devam etti Ukrayna'dan. Ve Onyx de oyuna veda etti. Ve Azerbaycan'a baskı artmaya devam etti. Bir oyuncu daha yakalandı Azerbaycan'dan. İmkanı yok. Arabasının tekeri patladı. Kan burada kaçınılmaz sona doğru yaklaşıyor. Kan. Rakibi geldi. DBS denemesi. Planörle uçarak geliyorlar üstüne. Ve burada Kaan bir rakibini devirmeyi başardı. Evet, Olimp. Rotasyonu sürerken yakalandı Olimp. Burada Invictus'a. Ukrayna fark etti ve Yakstein de suya uçuyor burada. Artık yeri belli oldu Yakstein'in. MRK'nin atışları gitmeye devam etti. Yakstein zor bir durumda. Yakstein çıktığı gibi arabadan vurdu MRK'yi ve Yakstein oyuna veda ediyor burada. Yarın Türkiye'nin burada yükselmesi gerekiyor. Atla geldiler bu arada ve Ukrayna 16 puanı garantiledi. Azerbaycan'ın ise puanı burada 10 puan olacak. Azerbaycan 10, Ukrayna 16 puana yükselmiş olacak değerli izleyenler.